Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Beratkuk. Bugün sizlerle biraz sohbet edeceğiz. Soru cevap videosu olacak bu. Benim hakkımda bilmek istediğiniz şeyleri cevaplayacağım. Yaşımı soracak olursanız 16-17 oldu. 16'yım, 17'ye gireceğim. Nerede doğduğumu soracaksanız Rize Pazarlıyım. Doğma büyüme nereliyim diye soracaksanız doğma Antalya'da doğdum. Rize'de Antalya'da doğdum. Ülke ülke gezdim. Rize Pazar'da büyüdüm. Bir de YouTube kanalıma hangi videolar gelsin, nasıl videolar gelsin, yorumlara yazın. Yorum hiç beğeni, en azından beğeni geliyor. Beğeni gelmesi beni mutlu ediyor. Yorumlara ben açıklama kısmını eklemiyorum. Nasıl ekleyeceğimi bilmiyorum. Hadi görüşürüz. En azından yorumla yapmanız beni mutlu eder yani. Hadi görüşürüz.